Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Scratch Öğreniyorum serisi yapacağım. Eğer arkadaşlar e, bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Bir de yorum atabilirsiniz. E, bu Scratch serisi ya güzel bir seri. Önce nasıl bir şey olduğunu anlatayım ben. E, böyle bir tane karakter oluyor. Onunla oyun yapıyorsunuz kod bloklarını yazarak. Ben zaten şimdi size birazdan göstereceğim nasıl olduğunu. Sonra ardından benim kendi yaptığım oyunuma geçeceğiz. Ee, arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Scratch'te bu oyunu yapıp kaydettikten sonra bu, bunu herkes e, oynayabiliyor. Siz de başkalarının yaptığı oyunları oynayabiliyorsunuz. Onlardan örnek alarak kendi oyunlarınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada Arduino programı ile yani mBlock ile videolarımız da gelecek. Arduino kullanımını da öğreteceğim. Eğer e, bu tarz içeriklerin gelmesi için dediğim gibi kanalıma abone olup like atıp bir de yorum atabilirsiniz. Hadi şimdi nasıl olduğunu göstereyim ben size. Oraya geçelim. yüz yapalım. bin hatta bin olsun, tamam. Mesela direkt yukarı gitti bir kere bastığımda. Bunun gibi şeyler. Hemen buradan önce ee, oyunuma gideyim. Oyunuma gideyim ben buradan hemen şimdi. Çık. Buradan çıkalım. Bunu silmek istiyorum. Bu eski bir şey. Tamam. Şimdi bu benim yaptığım oyun. Ee, içine bakalım. Proje yükleniyor diyor. E mesela burada böyle bu kadar bir kod var. Sonra bu yıldıza da bu kadar bir kod var. Bu yıldıza da böyle bir kod var. Ee, sonra ikinci yıldıza da böyle bir kod var. Aynısı ama benzeri. Aynısı aslında. Bu birinci yıldız için, bu ikinci yıldız için. Bu da e, bu da oyunu kaybettiğinde, pardon, oyunu kazandığında e, oyunu kazandın diyor. E, bunda bir hata var. Ha, pardon, bu şu an oyunu ben kazandığım için öyle. Bu oyun bittiğinde e, kaybettin diyor. E, bu oyun bittiğinde kazandın diyor. Hatta ben bunun ismini değiştireyim. Oyunu kazandın. Tamam. Bu da oyunu kazandın. Hemen oyunumuzu bir oynayalım. Size bir tanıtayım ben oyunu.
Ee, oyunu başlatayım ben. Böyle aracı hareket ettiriyorsunuz. Eğer üç tane yıldız yere düşünce hakkınız gidiyor. Mesela şu an benim bir hakkım kaldı. Gördüğünüz gibi sağ üstte ikinci bir hakkım kaldı diye gösteriyor. Ee, öbür üstündeki de kaç tane yıldız topladığımı gösteriyor. Bu çok zor bir iş değil. En fazla yarım saat, bir saat sürüyor bu oyunu yapmak. En fazla. Ama ben yarım saatte bitirdim. Eğer çok acemi değilseniz. Ve mesela elli puan topladım, oyunu kazandın dedim. Bir de oyunu kaybedelim bakalım. İki tane yere düştü. Mesela iki tane aldım. Bir hakkım kaldı. üç eksi. Neden öyle oldu? Bir hata oldu. Neden öyle olduğunu ben de anlamadım. Bir dakika, kodları kontrol etmem gerek. Bazen Scratch böyle hatalar yapabiliyor. Mesela ben denediğimde hiçbir hata yoktu. İlk başta yaptığımda, ama kaydettiğimde bir hata çıktı. Mesela bakın, kaybettiğimde bir hata çıktı. Hemen onu düzelteyim. İçine bak diyelim tekrar. İçine baktan oyun bitti. Hak, oyun bitti. Sıfır olduğunda, evet bu sıfır. Bunu eksi sıfır, pardon, eksi sıfır olduğunda dur, tümünü durdur. Aa, şimdi bir deneyelim. Şimdi olması lazım. Şimdi başlatalım. Bak oyun bitti dedi. Sıfır oldu, oyun bitti. Gördüğünüz gibi oyunda ilk başta bir orada öyle olabiliyor bazen. O eksi sıfır veya sıfır yapacaksınız onu. Yoksa e, sıkıntı çıkabiliyor. Ben onu önce eksi sıfır yapmıştım. Sıkıntı çıktı. Sonra sıfıra çevirdim. Şimdi sıkıntı çıktı. Ama şimdi eksi sıfır yapınca düzeldi. Tamam, eksi sıfır da kalsın. kırk üç, kırk dört, kırk beş. Mesela bakın şimdi oyunu kazandım. Oyunu kazandım dedi. Tamam. Arkadaşlar işte yaptığım oyun bu. Ee, bunun eğer bir seri haline gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve en önemlisi seri istiyoruz diye e, yorumlara yazmayı unutmayın. Ben zaten çekeceğim. Eğer beni daha da mutlu etmek, daha da çok çektirmek istiyorsanız e, abone, abone olup like atabilirsiniz. Bir de yorumlarda belli edebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.